Merhabalar, ben Yağmur Koç.
Ben de Şerife Sert. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi İş ve Uğraşı Topluluğu olarak yapmış olduğumuz Engelsiz Evler sergimize hepiniz hoş geldiniz.
Günlük yaşam aktivitelerinde çevresel düzenlemeler dersimiz kapsamında çevresel düzenlemeleri göz önünde bulundurarak geriatrik, az gören ve tekerlekli sandalye kullanan bireylere uygun tasarımlar yaptık. Bu tasarımlar sayesinde kişilerin günlük yaşam aktivitelerine katılımı artar ve bağımsızlıkları sağlanır. Bu engelsiz evler kişilerin fiziksel ve ruhsal olarak yaşamlarından memnun olmaları için tasarlanmıştır. Birazdan izleyeceğiniz tüm tasarımlar hareket kısıtlılığı bulunan bireylere yönelik ve bu bireylerin ulaşılabilirlik standartlarına uygundur. Sergimiz yaklaşık on dakika sürecektir. İyi seyirler dileriz.
Merhabalar, sergimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife. Yağmur arkadaşımla birlikte yaptığımız engelsiz banyo tuvalet tasarımını gelin birlikte inceleyelim. Kişinin rahatlıkla giriş çıkış yapabilmesi için eşik tercih etmedik kapımızda ve kapımızı otomatik tercih ettik. Bastığımızda açılıp bastığımızda kolaylıkla açılabiliyor. Bu sayede minimum çaba ile maksimum verim elde ediyoruz. Tekerlekli sandalyedeki bireylerin klozete kolay transfer olabilmesi için tutunma barları mevcut ve klozetin oturma yüksekliği de kırk sekiz santimetredir. Yine aynı şekilde kişiye kolaylık sağlamak için çöp kovasının ağzı açık tercih edilmelidir. Kişi kendini rahat görebilsin diye ayna yerden bir metre yükseklikte ve on derece eğiminde olmalıdır. Yine aynı şekilde kişinin lavaboya daha rahat yaklaşabilmesi ve kolay hareket edebilmesi için lavabo altında boru, dolap olmamalıdır. Tekerlekli sandalyenin diz yüksekliği altmış sekiz santimetre ve biz de bu yüzden lavabonun boyunu yerden yetmiş bir santimetre tercih ettik. Musluk bataryalarımız da sensörlü. Prizlerimizin ve kapımızın tuş takımını yerden doksan santimetre yükseklikte tercih ettik. Aynı zamanda bu kişilerin banyoda geçir, banyo ve lavaboda kalma süreleri uzun olduğu için bu alanları birbirinden ayırdık. Bu sayede evde bulunan diğer kişiler bu alanı rahatlıkla kullanabilmekte.
Tekerlekli sandalyedeki bireylerin erişilebilirlik ölçüsü otuz sekiz santimetreye yüz yirmi iki santimetredir. Biz de bu ölçüleri dikkate alarak dolaplarımızı ve kir sepetimizi bu ölçüler, bu ölçülere uygun düzenledik. Masa ise, e, kenarları yuvarlatılmış ve tek ayaklı tercih edilmeli. Lavaboda olduğu gibi diz seviyesinde tercih edilmeli. Buna ek az gören ve geriatrik bireyler için de ışıklandırma kullandık. Tekerlekli sandalyeli ve geriatrik kişilerin transfer esnasında düşme riskine karşı küvet yerine duşakabin tercih ettik. Düşme riskine karşı on santimetreye yüz on santimetre acil çağrı zili bulundurulmalı. Bunlara ek olarak da tutunma barları, yine farklı açılarda tutunma barları ve oturak bulundurulmalıdır. Hepimizin birer engelli adayı olduğu göz önünde bulundurulup uygun tasarımlar dikkate alınarak engelsiz yaşam sağlanmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler.